Göreve geldiğimiz ilk günden bugüne vatandaşlarımızla aramızdaki gönül bağını daha da güçlendirmek için ilk günkü aşk ve heyecanla her gün ailelerimizi ziyaret ediyoruz. Gönül, sosyal ve hizmet belediyeciliği anlayışımızla cadde ve sokaklara sadece hizmetleri işlemiyor, vatandaşlarımızın gönüllerinde de yer edinmeye gayret ediyoruz. yedi yüz yetmiş iki günde milletimiz hizmet, biz dua kazandık. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde daha ileriye. Hüseyin Beyoğlu, Bağlar Belediye Başkanı.